Falastra'dan herkese merhaba. Kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. 1 Şubat haftasının kahve fallarına bakacağım. Şimdi sıra Aslan Burcu'nun kahve falında. Bakalım aslanlar bize ne diyor? Oo, evet. Şimdi sevgili aslanlar, bu hafta aslında güzel bir hafta bence onlar için bu arada. Verecekleri kararlar özellikle aslında doğru kararlar olacak diyeyim. Uzun zamandır eğer bir ilişkidelerse sevgili aslanlar bunları artık bitiriyorlar. Çünkü karşı taraftan aldıkları bir takım manipüleler var ve bunları görmeye başlayacaklar, öyle söyleyeyim. Bir takım böyle baskılar varsa üzerlerinde ben tamam artık deyip bitirecekler açıkçası. Ve geçmiş ilişkilerinde diyeyim, <laughs> geçmiş ilişkilerini hatırlayıp onları özleyecekler. Yani onları anacaklar diyeyim açıkçası. Evet sevgili aslanlar, böyle değişik ilişkiler anlamında da birazcık karmaşık bir dönem olabilir sizin için ama geçmişe dönebilirsiniz. Gelen gideni aratırı <laughs> yaşayacak olabilirsiniz. Ama sizin için aslında bence doğru da bir takım kararlar olacak. Çünkü hakikaten bir baskı, psikolojik baskı da yediğiniz bir dönemden çıkıyorsunuz. Yani bunu göreceksiniz siz aslında. Öyle söyleyelim. İş alanında da kendi kariyeriniz için bedenen de çok efor sarf ettiğiniz bir dönem olacak bu hafta. Ama sizin özgüveninizi yerine getirecek bu. Bununla ilgili böyle bu arada kemik ağrıları falan olabilir sağlığınızla alakalı diyelim. Dişlere dikkat edelim. Sağlıkla alakalı bu hafta derinizle alakalı bir takım alerjik reaksiyonlara da dikkat edelim. Ama sevgili aslanlar, evet, bir takım kararlar alınıyor sizin için bu hafta. Gerçekçi bir takım kararlar alınıyor. Hakikaten yani uzun süreli ilişkiler olan varsa gerçekten kesin bir kararla bitirecekler. Çünkü bir şeylerin olmadığını ve kandırıldıklarını falan da görecekler bu arada. Manipülenin yanı sıra kandırıldıklarını da görecekler ve anlayacaklar. Bir aydınlanma, bir uyanış haftası aslında onlar için ilişkiler konusunda. Bence dediğim gibi güzel bir takım kararlar alacaklar kendileri adına. Zaten ardından da bembeyaz bir sayfa çekmiş sevgili aslanlar. Evet, bakalım kafalarından neler geçiyor diyelim. Evet, bakın gerçekten sıkıntılarını attıkları, artık üzerlerine bir takım güneşler doğduğu bir hafta olacak onlar için. Özellikle 6'sına dikkat edelim.
6 rakamı çıkmış. Aslında 6 da yani numerolojide yıkım anlamına gelendir. Aslında bir şeyleri kökten temizlemek anlamına da geliyor. Bunu da unutmayın <laughs> sevgili aslanlar, gerçekten bir şey, bir devrim niteliğinde olabilir sizin için bu hafta. Evet sevgili aslanların da kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.